Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler arkadaşlar direksiyon seti kurulumu göstereceğim. Daha doğrusu ayarlamaların nasıl çalıştığını göstereceğim arkadaşlar. Uzun zamandan beri video çekmiyordum. En son 2021'in yazında falan çekmişim. Arkadaşlar, şimdi bugün direksiyon setinin kurulumunu ve tanıtımını göstereceğim. Başlayalım mı? Başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi direksiyon setimiz böyle. Yani siz de alabilirsiniz. Daha kalitelisi de alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, böyle direksiyonu var. Şu ayak pedalları tarafı göstereyim size. Ayak pedalları var. Gaz şey diye. Arkadaşlar, bu PlayStation şeyine uyumlu. PlayStation 3'e uyumlu. Ben 3 diye biliyorum. Belki 4'e de uyumludur. Arkadaşlar, şimdi burada PlayStation'ı kontrol etme yeri var. Tuş tarafı var. Bakın mesela buradan şuradan PlayStation'a kontrol edebiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela böyle oyunlardan açabiliyor. Şurada mod yazan, şimdi mod yazan yer PlayStation'ın şu tarafı oluyor. Çıkış yeri mod tarafı. Program PlayStation 3 çalışmaz. Direksiyon seti çalıştığı zaman şöyle bir ışık yanıyor. Bilgisayara taktığınız zaman da şu orta tarafı yanıyor arkadaşlar. İşte burada vites var. Vitese de yön verebilirsiniz. Yani burada daha çok yarış oyunlarına giriyorsunuz arkadaşlar. Şu tarafta bakın arkadaşlar, şu alt tarafı. Hadi getirir misin bir dakika? Şu alt tarafında arkadaşlar iki tane düğme var. R1 ve R2. Bunları da daha doğrusu yapabilirsiniz arkadaşlar. Birçok oyuna giriyor. Arkadaşlar, böyle kontrol edebiliyorsunuz. Böyle kontrol edebiliyorsunuz arkadaşlar. Şu aşağı doğru getirip mesela şu oyunlarda deneyebilirsiniz arkadaşlar. Şu oyunda genellikle ayarlamalar. İlk gaz pedalı oyun ayarlamalarından yapabilirsiniz arkadaşlar. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.